Ben Milli Eğitim Bakanı olmaktan önce bir eğitim bilimciyim. Öğretmenim, ben de babayım, hatta büyük babayım. Çocuk nasıl öğrenir? Koşullar, imkanlar nasıl olmalıdır? Hepsi bilgimizde. Tecrübeli bilim insanlarıyla çalışıyoruz. Bu süreci yönetirken her türlü senaryoyu dikkate alıyor ve hepsi için çözümler üretiyoruz. Mevcut ve olabilecek her tabloya alternatif çözümlerimiz var. Bunlar için çok büyük bir ekip, inanılmaz bir gayretle sizler için çalışıyor. Lütfen müsterih olun ve bizlere güvenin. Okul, çocuğun sadece eğitim aldığı, ders dinlediği, öğrendiği yer değildir. Çocuk okulda eğlenir, sosyalleşir, arkadaşlarıyla birlikte öğrenir. Sistematik bir öğrenmenin içinde zaman geçirir ve dolayısıyla bizim uzaktan eğitimle çocuklarımıza bunların hepsini kusursuz bir şekilde verebilmemiz, 57 bin okulla yaptığımız her şeyi burada yapmamız elbette mümkün olmayacak. Ancak biliniz ki son tahlilde her şey yapılacak. Diğer yandan sizlerden öğretmenlik yapmanızı ve evinizi bir okula çevirmenizi tabii ki beklemiyoruz. Gayemiz şu ki çocuklarımız okuldan ayrı kaldıkları bu süreçte derslerinden soğumasınlar, eğitimden kopmasınlar. Yarın okullar açıldığında büyük bir boşluk yaşamasınlar.